Filistin'deki kardeşlerimizin tek derdi dilencilerle mücadele etmek olana kadar, tarihi geçmiş ürünlere ceza yazmak olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu resmi evraklarda eksik imza kalması olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Kudüs bizim ortak mirasımızdır. Filistin halkının cesur mücadelesini saygıyla selamlıyoruz.
Susmak, zulme ortak olmaktır. Biz gençler Filistin'in sesi olmak için Tokat'tan haykırıyoruz.
Filistin'in tek sorunu sokak lambasının yanmaması olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu yolda patlayan bir otobüs tekeri olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu bir büro sandalyesinin kırılması olana kadar biz onların yanındayız.
Filistinli çocukların gözyaşı Tokat'ta yüreğimizi dağılıyor. Biz onların özgürlüğü için dualarımız ve desteklerimizle buradayız.
Filistin'in tek sorunu bozulan bir kaldırım taşını tamir etmek olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek derdi sporda gençlerin daha çok kupa kazanması olana kadar bizler Filistin'in yanındayız.
Filistin'deki kardeşlerimi çok seviyorum. Allah onları korusun.
İsrail mallarını boykot ediyoruz. Filistin'in haklı mücadelesini destekliyoruz.
Filistin'in tek sorunu mahallede çıkan küçük bir yangını söndürmek olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu solan çiçekleri sulamak olana kadar Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu patlayan bir su borusunu onarmak olana kadar biz Filistin'in yanındayız.
Filistin'in tek sorunu yerdeki izmaritleri temizlemek olana kadar yanındayız.
Adalet ve özgürlük tüm insanlığın ortak hakkıdır. Tokat esnafı olarak Filistin'in yanındayız.
Tokat halkı olarak Filistin'de zulme uğrayan kardeşlerimizin acısını kalbimizde hissediyoruz. Belediyemizin hiçbir tesisinde boykot ürünleri kullanılmıyor ve satmıyoruz. Zulmün karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz.